Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Weverse'de yayınlanan bildiriyle JK'in karantinası resmi olarak bitti ve Grammy'ye katılması da onaylandı. Şükür korkulan olmadı, tavşanımız da o muhteşem gecede yer alıp sahnede yer alacak. Peki son üyemiz J-Hope Vegas'a geldi mi? Evet. O da özel bir uçakla tek başına Vegas'a indi. Tabi uçak özel olunca kamerasıyla bu anın havasını da atmayı unutmadı.
Thank you.
Las Vegas. Yeah.
Ve ayağının tozuyla da JUNGKOOK ve V ile geçen gün Jimin, Suga ve RM'in katıldığı eğlenceye gitti. Tae'nin de neden diğerleriyle katılmayıp yaşlı dedelerle caz barda olduğu anlaşıldı. Meğer kuzucuğum J-Hope ve Jungkook'un da gelmesini beklemiş. Bu arada şanslı bir army de o an o etkinlikteymiş ve bias'ı olan Jungkook'u görünce gözleri dolmuş. Üyeler gece boyu o kadar eğlenmişler ki onları izlerken ayrıca da mutlu olmuş. Özellikle de V saksafonun solo çaldığı anlarda bir film sahnesinden çıkmış gibi çok keyif almış. Las Vegas'ta yaşanan Vegas'ta kalır sözünden ne yazık ki telefon ve kameranın yasak olduğu etkinlikte o anlara ait hiçbir video ve görüntü yok. Sadece Anderson .Paak ile bu pozları var. Bir de Anderson .Paak bu fotoğrafın altına devam edecek şeklinde bir not yazdı. Ne dersiniz? İleride işbirliği gelir mi? Bence kesinlikle bir şeyler gelecek. Peki 6 üyemiz Vegas'ta eğlencesindeyken eğlenmeyi çok seven ayımız neredeydi? İşte ondan hiçbir ses seda yok. En son havaalanında görüntülendiğinde biraz durgun ve tatsızdı. Onun dışında da 1 Nisan'da şöyle profilini değiştirdi. Ne yapıyor, iyi mi bilemiyoruz. Artık bu gece gerçekleşecek Grammy'de nasıl olduğunu göreceğiz. Umarım bir sorun yoktur. Gelelim Grammy'ye. Kırmızı halı Türkiye saatiyle 1.30'da, Azerbaycan saatiyle 2.30'da başlayacak ve YouTube'daki linkle izlenebilecek. Linki sabitli yorumlarda olacak, merak etmeyin. Asıl törense Türkiye saatiyle gece 3'te, Azerbaycan saatiyle de gece 4'te başlıyor. Power TV'den yayınlanacak töreni televizyondan izleyebileceğiz. Ama televizyonu olmayanlar için Power TV'nin internet sitesinden canlı olarak izleyebilecekler. Aynı şekilde onun da linkini sabitli yoruma ekleyeceğim. Törenin 3,5 saat süreceğini düşünürsek sahurla başlayıp günün ilk ışıklarına kadar takipte olacağız. Hadi bakalım yansın geceler, çünkü BTS bizi bekler. Sizlerin de bugüne dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.